Herkese selam arkadaşlar. Ben Kriptozon kanalından Erkan. Bugün birlikte Enjin Wallet cüzdan kuracağız ve ilk kez cüzdan kuranlara özel dağıtılan ücretsiz N F T'yi beraber alacağız. Enjin Wallet cüzdan bir oyun ve N F T cüzdanı arkadaşlar. Birçok oyunla entegre bir cüzdan ve bu cüzdan mobil bir cüzdan. Yani bu cüzdanı telefonumuza kurabiliyoruz. Android ya da iOS durumuna göre uygulama indirilen kısma gelip Enjin Wallet yazıp ekranda gördüğünüz uygulamayı telefonumuza kuruyoruz. Uygulama telefonumuza kurulduktan sonra bildirimlere izin ver ya da izin verme diyebilirsiniz arkadaşlar. İlk kez cüzdan kuracağımız için Create Wallet seçeneğine tıklıyoruz ve önümüze uzun bir bilgilendirme metni çıkıyor. Bu kısmı geçiyoruz arkadaşlar. Cüzdanımız için kullanacağımız şifreyi bize soruyor. Şifreyi bir kez daha yazmamızı istiyor. Şifrelerimizi yazdıktan sonra cüzdanımızda takip edeceğimiz, görmek istediğimiz coinleri bize soruyor. Görmek istediğiniz coinleri tek tek seçebilirsiniz ve ardından Create Wallet seçeneğine tıklayabilirsiniz. Karşımıza gelen ekranda yapmamız gereken şey ise Backup seçeneğine tıklamak. Bu ekranda bize on iki adet kelime veriyor ve bu kelimeleri not etmemizi istiyor. Bu kelimeleri bir kağıda yazın arkadaşlar. Çünkü bir sonraki ekranlarda bu kelimeleri bize soracak ve aklınızda olsun, ekran görüntüsü almaya izin vermiyor arkadaşlar. O nedenle kağıda yazmanızı öneririm. Şu an verdiği kelimeleri sırasıyla tekrar benden yazmamı istiyor kontrol için. Bu kelimeleri de yazdıktan sonra artık cüzdanımızı oluşturmuş bulunuyoruz. Şimdi gelin birlikte ücretsiz N F T'yi cüzdanımıza nasıl alacağımıza bakalım. Enjin nokta i o adresinde bulunan bu Q R kodu okutarak N F T'yi cüzdanımıza yükleyeceğiz arkadaşlar. Bu siteyi ben videonun açıklama kısmına bırakacağım. Cüzdanımızı açtıktan sonra Q R kod tarama seçeneğine tıklayıp tamam diyoruz kameraya erişim iznine. Kamera açıldıktan sonra Q R kodu tarayarak ücretsiz dağıtılan N F T'yi cüzdanımıza çekiyoruz. Birlikte yaptığımız bu adımlardan sonra ücretsiz N F T cüzdanımıza yüklendi. Peki bu ücretsiz N F T cüzdanımızda nasıl görüntüleyeceğiz diye soracak olursanız, Enjin Wallet cüzdanda Asset kısmına tıkladıktan sonra gelen N F T'yi burada görebiliyoruz.
Ben bu N F T'yi burada unutacağım. Zaman zaman ücretsiz dağıtılan N F T'ler çok farklı fiyatlara gelebiliyor çünkü ilerleyen dönemde. Ben Enjin cüzdanın da ilerleyen dönemde piyasada kendine yer edeceğini ve belki de bu bedava dağıtılan ücretsiz N F T'lerin çok daha farklı yerlere gelip değerlenebileceğini düşünüyorum. Enjin Wallet hakkında herhangi bir sorunuz varsa videonun yorumlar kısmında yorum yazarak bize iletebilir ya da videonun açıklamalar kısmında yer alan sosyal medya hesaplarından bize ulaşabilir, bizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım hepiniz ücretsiz N F T'yi alabilmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.